28 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada 28 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulacağız. Nasıl bulacaktık? 1 çarpı 28. Bu şekilde çarpma şeklinde yapacağız. 1 çarpı 28, 28. 2 çarpı 14, 28. 3'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. 4'e bölünüyor mu? 7. 7 kere 4, 28. 5'e bölünüyor mu? Hayır. 6'ya bölünüyor mu? Hayır. 7'ye bölünüyor mu? Evet, 7 kere 4, 28 demiştik zaten. Tekrar ettiği için bunları almıyoruz. Şimdi gereksizleri silelim. Pozitif tam sayı çarpanlarının toplamını soruyor. Yani biz ne yapacağız? Nelerdi yani? 1, 2, 4, 7, 14 ve 28. Yani 1 artı 2 artı 4 artı 7 artı 14 artı 28. Şimdi sırayla gidelim. 1 ile 2'yi topladık. 3. 3 ile 4'ü topladık. 7. 7 ile de 7'yi topladık. 14. 14 ile 14'ü topladık. Kaç? 28. 28'de de 28'i toplarsak en sonunda ne oldu? 56. Yani cevabımız Denizli. Buna 10 üzerinden 1 veriyorum. Çok basitmiş.